Dünyada üçüncü, Türkiye'de ilk kez robotik böbrek nakli yapıldı. Hastaya neşter bile vurulmaya gerek kalmadan yapılan ameliyat başarıyla sonuçlandı. Üstelik nakil bir tıp kongresinde de canlı canlı izletildi.
7 yıldır diyalizle hayata tutunan 45 yaşındaki hastaya kardeşi bir böbreğini verdi. Ancak 40 yaşındaki vericinin böbreği hastaya alışıldık yollarla değil, robotla nakledildi. Türkiye'de ilk kez robotik böbrek nakli yapıldı ve ameliyat başarıyla sonuçlandı. Dünyada üçüncü kez uygulanan robotik böbrek nakli ameliyatı Ataşehir'deki özel bir hastanede 20 kişilik ekiple yapıldı ve ameliyat canlı canlı bir kongrede dev ekranlardan izlendi. Yaklaşık 2 saat süren ameliyat sırasında hastaya neşter müdahalesi yapılmadı. Yani hastaya avantajı çok.
Hastaya daha az bir stres yüklemiş oluyorsunuz. Hasta için de daha erken ayağa kalkma, daha küçük bir ameliyat izi, daha az yara yeri enfeksiyonu gibi bir takım avantajları var.
Doktorlar geleceğin cerrahisinin robot üzerine kurulduğunu söylüyor.
Sadece üroloji alanında değil, kalp damar cerrahisi, kadın doğum, kadın hastalıklarında, kulak burun boğazda, genel cerrahi bunu başarılı şekilde kullanıyorlar. Kullanmaya da devam edecekler giderek.